Evet beyler, bahisleri açıyorum. Yalak keneye bahis basmak isteyenler hemen.
Ben basarım.
Güzel.
Benden de 10 lira.
Kırmızılıya.
Yalak kene.
Hadi bakalım.
Kardeşim kırmızılıya.
Görelim. Paraları görelim beyler, paraları görelim. Hadi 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 hadi.
Kırmızı aşağılara vur. Vur.
Burada mı?
Hadi kırmızı. Kafasına vur kırmızı. Vur kafasına.
Vur kafasına, kafasını kopar, kafasını kopar, hadi.
Vur kafasına. Hadi oğlum hadi.
Hadi oğlum vur kafasına, vur.
Aşağılara vur kırmızı hadi.
Hadi adamım, yapabilirsin.
Kırmızı vur kırmızı. Kırmızı vur.
Vur kafasına, kafasını kopar hadi.
Kırmızı hadi. Vur hadi sen oğlum.
Aynen öyle, devam. Devam. Hadi kene.
Aynen aynen.
Hadi kene.
Kırmızı hadi.
Hadi kene.
Kırmızı hadi kırmızı.
Hadi yaparsın. Hadi. Hadi kene. Hadi.
İndir aşağı.
Hadi hadi.
Kes kafasını hadi adamım, hadi kırmızılı.
Hadi kene. Hadi. Hadi. Aşağılara vur, aşağılara.
Adamın dibisin, vur.
Kırmızı hadi kırmızı.
Kene kalma altta.
Lütfen ne olursun yok et onu.
Kafasına vur.
Vur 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 vur.
Horoz dövüştürüyorlar. İnsanlık ölmüş. Horoz dövüştürüyorlar. Katliam var, vahşet var. Horozlar da canlı, horozlar da canlı. Horoz dövüştürüyorlar. İnsanlık kalmamış. İnsanlık.